Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte doğum günü hediyelerimi açıyorum. Burada bu elimdeki bunu kesmek için. Dün bana annemle babamın hediyesi olarak suluk kılıfı gelmişti. Suluk da annemle babamın hediyesi bu arada. Şimdi bunu açıyoruz arkadaşlar. Şimdi ben keseceğim bunu bakalım. Ay, çok size ASMR olsun. Açamadım. Ben videoyu durdurup açsam ki diyecektim. Şöyle yapacağım ve bayağı bir bantlamışlar. Açamıyorum ya. Ben bunu açıp geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bunu açtım. Şunu da şöyle koyayım. Evet, suluğumuz burada. Görüyorsunuz değil mi? Kameradan gözüküyor mu? Evet, gözüküyor. Böyle suluğumuz. Ay çok heyecanlıyım. Çok güzel gözüküyor. Evet, şimdi bunu da şuradan açalım. Açmaya çalışıyorum. Kalın bir bantı varmış. Heh. Zaten diye çekince açılmış. Şimdi içine açıyoruz. Beyazmış rengi, white yazıyor. Ve açalım hemen. Of of of, çok güzel. Arkadaşlar ve bir tane şey çıktı. Bunda bir şeyler yazıyor ama ne yazıyor bilmiyorum. Bunu sonra bakacağım. Bunu koyalım şu tarafa. Böyle şimdi suluğumuzu açıyorum. Çok güzel. Şimdi size de göstereceğim. Çıkartamadım, göstereyim. Çok heyecanlıyım bu arada. Of, bayağı büyük. Oh my god. Çok güzel. Bayağı ağır. Burada bir şey var. İçine göstereceğim. İçi de böyle. Her taraf böyle çerçöp oldu ama olsun. Bayağı çok güzelmiş. İçinden bir de pipet çıkıyor arkadaşlar. Pipeti de açacağım. Şimdi keşke yarın açsaydım ama ben heyecanlandım. Çünkü çok güzel. Pipetimiz de böyle plastik. Böyle pipeti de.
Arkadaşlar şimdi bunu böyle sokuyoruz. Bakın arkadaşlar, size de göstereceğim şimdi. Burada bir tane yeri var. Burasından. Buradan böyle sokuyoruz. Direkt giriyor zaten. Sonra lıkır lıkır içiyoruz suyumuzu. Bence gayet güzel arkadaşlar. Bu benim doğum günü hediyem. Bir de kılıfına geçelim, evet. Şimdi kılıfına geçireceğim ben. Ben beğendim. Kutusunu da saklarım. Şimdi burada cırt cırtlı bu. Görüyorsunuz bilmiyorum ama çünkü tabletle çekiyorum bunu. Kulpundan dolayı burası neden gözüküyor? Neyse. Bu önemli bir şey değil. Şimdi ben bunu bir şey yapayım. Şuradaki kulpundan dolayı tam girmiyor suluğun şeyine. Maalesef. Burayı nasıl sokacağım ben bunu? Şöyle yapabilirim ancak. Evet, böyle oluyor. Arkadaşlar zor oturtturdum. Tamam. Böyle oluyor bu arada. Ama yamuk oldu. Neyse. Şunun burasına gelmesi lazım ama neyse, böyle çok güzel. Bu arada daha bir sürü yani hediye gelecek. Onları da açmak için bir tane video çekelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir tane daha hediyemiz varmış. Ben o kargoyu unutmuşum. Şimdi böyle bir hediyemiz var. Tablet kalemi. Şimdi bunu açacağım. Ben bıçağı koydum. Neyse, ben bunu elimde de açarım. Şimdi böyle. Bu ilk hediyemiz. Bunu gerçekten bayıldım. Stanley suluk. Şimdi kılıfında bundan dolayı gösteremedim. Bir dakika. Şöyle. Stanley çok güzel. Suluk benim ihtiyacımdı. Ondan dolayı annemle babam bana hediye olarak suluk aldılar. İyiyim. Şimdi bunu açıyoruz. Tablet kalemi. Tırnaklarımla açacağım maalesef. Bıçağı tekrardan almak üşendim. Burada da yer varmış aslında. Buradan da açabilirim. Ya <laughs> açamadım bir. Heh, buldum açma yeri. Bulamadım. Ya gerçekten beni bıçağı almaya zorlayacak mısınız ya? Paketi açmak için. Ben bunu ilk başka bir şey zannettim. Sonra gördüm ki tablet kalemiymiş. Şimdi açtım. Şimdi buradan yırtalım. Birazcık flash yapalım ki karanlık oldu. Şimdi açalım.
Böyle. Acayip güzel. Benim normal tablet kalemim vardı ama böyle dijital değildi. Şimdi bunu açalım. Oo, geliyor geliyor geliyor. İlk siz görün. Böyle. Ay, içinden şarj aleti çıktı. Böyle. Burada uçları da var arkadaşlar. Gerçekten güzel. Bunu bir alalım buradan. Wow. Bunu galiba bağlayacağız. Böyle. Burada da uçları var. Uçlarını şimdi kullanmayacağım. Burada da şarj aleti var arkadaşlar. Böyle. <laughs> Gerçekten çok güzel. Buradaki ucu da çıkartılabiliyor değil mi? Evet. Şimdi hediyelerimiz şimdilik bu kadar. Yarın daha bir sürü hediye gelecek. Çünkü yarın doğum günüm. Esas doğum günüm yarın. Şimdi 26 Kasım, benim doğum günüm 27 Kasım. Gerçekten çok güzel. Neyse, sizi öpüyorum. Görüşürüz.
드셔봐. 이빨 삭힌 스파게티 빼고 싶니 bon appetit 그냥 포기해.